Uğur Böceği ve Kara Kedi. Tebrik ederim dostlarım. Güvercinlerin devri başladı. En büyük güvercinler. Hurra! Hurra! Huhu!
Nerede bu? Bu saate kadar gelir diyordum.
Hapşu!
Bu da ne böyle?
Hapşu! Ha. Nerede bu kuş beyinli Bay Güvercin? Ha?
Buralarda bir yerlerdedir.
Hı?
Eğer Paris bundan sonra tamamen güvercinlerinin olsun istiyorsan o iki iğrenç yaratıktan kurtul.
Delirdiğimi sanma ama bir an kendimi kuş yemi gibi hissettim. Aa!
İyi bir fikrin var mı Uğur Böceği?
Kedi olan sensin. Bu şeyleri kahvaltı diye yemiyor musun? Bak!
Ha?
Ha, vurru, ne şahane. Çok acımasızım değil mi? <laughs>
Çok güzel. Şimdi mucizelerini al.
Nur, mucizeleriniz bana vereceksiniz. Yoksa kanatlı arkadaşlarımın gazabına uğrarsınız.
Ha?
Oh la la! 3'e kadar sayınca sevgili güvercinlerim sizi yok edecek.
Ha?
Eğer postunuzu hala kurtarmak istiyorsanız mucizelerinizi bana verin. 1, 2...
Kara kedi parmaklıklar.
Ha? Kediklizm! Vay vay, anlaşılan güvercin tavuğa dönüştü.
Ben mi? Ben asla kaçmam. Sadece bir taşla iki kuş vuruyorum o kadar. Oo!
Ah!
Oo!
Ah!
Mutlu Noeller! <laughs>
Ah!
Aa! Ha, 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 ha,
Ha! Ha! Ah! Ah!
ha.
Sizinle daha işimiz bitmedi.